Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar anılarımı anlatıyorum bazı ve S oynuyoruz. Ne oynuyoruz? B S. Arı simülasyonu işte. Arı sürüsü simülatör oynuyoruz arkadaşlar. O zaman yapacak bir şey yok. Bugün bunu oynayacağız arkadaşlar. Ve çok uğraşacağım arkadaşlar yarın. O kadar yani. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar yoksa. Lan 2 gün tatil. Lan ben bunu nasıl unuttum 2 gün tatil olduğunu. Oha. Bende beyin kalmamış arkadaşlar. Sizde varsa alabilir miyim? <laughs> Ay, beyine bak. Beynim uçmuş uçmuş. Bu çok önemli bir şeydi. <laughs> Neyse buradakileri de alalım. Geberin lan kardeş. Size mi kaldık lan? Ölün lan. Oğlum hepsi aynı anda S yaptı. Akla. Ah. Ejder kulaklığı Allah kurtarsın, ne diyeyim. Bunu bilmiyorum. Degmen para veriyor bana. O ne param demekti. Arkadaşlar bunlar ne diyorsunuz? Promo kodlarını yazdık da arkadaşlar Çınar'la. Yani onlar promo kodlarından geliyor. Ya oğlum bugün niye kafam kaşınıyor benim bu kadar? Neyse. Görev veriyorsan var lan sende kardeş. Şey 100.000.
Benimki de iyi. 3850. Benimki de çok ağır. Bir kaliteli çanta.
İyi değil mi?
İyi.
Sonsuza bitmez.
Bitmez. Aa, lan canımı azalttı bu. Öldürün o. Ya oğlum yarısı gitti ya. Öf.
Fazla gördüm.
200.000. Vallahi Allah kurtarsan. Anımı anlatmaya başlıyorum arkadaşlar bir tane. Hatırlayayım bir dakika.
Efe bak ne buldum.
Çağır sus artık ya. Ne buldun? Ya ne değişiği ya bu oyunda. Ve arkadaşlar buraya geliyoruz. Oraya gidiyoruz. Allah. Benimki nerede bilmiyorum. Burada bir tane boss var. Ama yenmek zor ve çok zor. Bunu bir kere kestim. Durmuyor ya. Çıldıracağım beni, dur. Köpek. Aa geliyor bu, öldürecek beni. Neyse bunu o boss'u bir kez kestim. Şey falan verdi. Bu kadar. Öyle çok fazla bir şey vermedi aslında. Bir şey alamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yapacak bir şey yok.
Bız bız. <laughs> Neredeyse 1 milyon sıyım olacak. Yaparsam zaten olur herhalde diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir de şuna baksanıza. Şurada şey var. Yeni gelmiş bedava eşya. Aa, Çınar da burada. Evet, çantan yeni çantası. Neyse arkadaşlar, bunu tam olarak dolduralım. Gelin kısa yoldan. Aslında burası değil lan, bir dakika, orası.
Efe ben oraya gitmek için kaç? 8 tane petimi
Hayır. Yani bir petle bile gidebilirsin oraya. Levelin yetmesi lazım.
Benim benim.
Kurt adamı yenelim biraz da kardeş. Yani. Ölsen mi? Tamam, duruyorsa iyi. Atlan bana biraz. Atarsın mı kardeş? Ya tamam.
Ya arkadaşlar vuruyorlar bana bak, dövüyorlar beni. Dur değmedin ki gerizekalı, nasıl canımı azaltabiliyorsun? Ya uyumaya gidiyorlar ya. Öf. Asker uyumaz derler kardeş. Bırakıyorlar gidiyorlar ya.
Aa, aşağıda. Oha yukarıda.
200.000 yapayım da rahatlayayım biraz.
Ay, yukarıda çubuk adam var. Bak. Alanın ortasında çubuk adam. Ne yapıyorsun orada çubuk adam? Bak. Dans ediyor çubuk adam.
Evet.
Geliyor çubuk adam. Çubuk adam. Çubuk adam. Çubuk adam.
Ya 200.000 yaptık. Bunun ilerisi yok. Neyse gidelim arkadaşlar artık. Bunları da keselim gidelim. Canımı azalttılar. Kötü çocuklar. Bunları alalım. Bunu da alalım.
Çubuk adam.
Sonra gidelim. Adana'ya gidelim. Ya bakmaya zamanı olamadı arkadaşlar. Bakmaya zamanı olamadı. Tabii çok şerefli biriyiz biz arkadaşlar. Yani şerefsiz diyen vatan haindir. Hehehehe. Şimdi ne kadar param olacak acaba? Artıyor da artıyor, artıyor da artıyor. Aslında o kadar artmıyor ama olsun. Lan bari 1 milyon olsun lan. Yeterince arım yok lan benim. Bunu fark ettim. Bunlar ne? Bir bakalım diyeceğim de. Bu ne lan? O ne lan?
Oha orada böceği var lan.
Böcek.
Arı da değil böcek.
Ezan okunuyor arkadaşlar. Aa, 1 milyon olmuş o sonunda. O zaman gidelim. Anımı hatırlamadım.
Balon var.
Bir anı hatırlamadım. Bu videonun başlığı şey olacaktı. Ne olacaktı? Anıları Efe Bee Swarm ve Efe'nin anıları olacaktı da. Başaramadık abi. Bunu keser miyiz acaba? Bilmiyorum. Güçlü vurmamız gerekiyor aslanlarım. Hadi. <coughs> 2 gün tatil olduğunu o kadar sevindim ki. Bir de aklıma yeni geldi. Vii. Hepsini toplayalım ve bu videoyu bitirmeyelim. 13 dakika olmuş, 14 dakika olmuş, 100 dakika olmuş. Allah kurtarsın ne diyeyim.
Yeşil nasıl?
Görmedim. Buraya gel.
Neresi? O ikinci bölüm. Seni gördüm, gelmiyorum. Petlerimi, bütün petlerim tohumdan düştü.
Ben gelemiyorum şu anda.
Ben sana
Tamam. Çok fazla gelme, orada bekle. Arılar gelir zaten. Benim arılarımla birleşmesinler. Bir bakayım. 3 tane petim var. Ha, 4 tane. Aa, uykucu pet gelmiş sana.
nasıl geldi? Ben kesin olur. Siyah mı?
Evet.
Bunu ben
<laughs> Uyuma lan gerizekalı diyor bir araya. Lan sen ne ara geldin? Türk mü? Aa, Türk.
oh düştü. Oh.
Sağ.
Efe gel boss'a gidelim.
Arkadaşlar selam verdik. Bakalım.
Efe gel boss'a gidelim.
Ya oğlum boss'u ne yapacağız?
Seni
Oğlum adam AFK bırakmış, bekliyor burada ya. Bu ne ara geldi buraya, ben anlamadım ki. Neyse, bu oyunu ben seviyorum ve severek oynuyorum arkadaşlar. Ben bu...
Lan oran nerede?
Oğlum böyle bir anılarımı hatırlayayım ben. Böyle bir anılarımı, komik anılarımı, saçma anılarımı bir hatırlayayım. Ondan sonra bu videoları çekerim ben. Çünkü böyle olmuyor.
Nasıl geliyor?
Nasıl geliyorsun?
Geliyorum. Neredesin lan?
Buradayım.
Hem oyun bozulmuş. Bak. Oyun bozulmuş.
Oğlum.
Bak. Ben hareket etmiyorum.
<laughs> Aga be. Çınar'ın oyun vefta.
Efe bak. Böyle bir şey var. Bak. Bak. Hareket ettirebiliyorum ya.
Öyle mi gidebiliyor?
Ha, bir de şöyle gidebiliyorum.
Sağa sola bakarken bir yere mi gidiyor?
Ha, bak. Şöyle basarken. Şöyle basarken.
Oğlum sen basıyorsun ama. Ciddi ciddi basıyorsun ama sen Çınar. Yalan değil yani. Spetlere bakın ya. <laughs> Deli gibi geliyorlar. Şimdi spetlere bakın. Gerizekalı gibi.
Çünkü adam AFK kalmış geldi AFK. AFK nasıl kalıyor kanka?
Oğlum AFK oyun açık bekliyor. Sonra kasanın, bunu kazanalım. Kaç milyon para gerekiyor bilmiyorum. Bana bilet gerekiyor. Çok fazla bilet gerekiyor. 50 tane bilet gerekiyor. Da. İşte da. Bu ne ya?
Sen. Anladım gibi
He, kısa yol bu. Anlıyorum.
Ve biz burada hayvanla bekliyoruz. Ne yapıyoruz burada?
Evet, koşmam lazım. 333 kaldı.
333 bin mi kaldı, 300 mü?
330.
1000 mi? Lan oğlum 1000'se ne acele ettiriyorsun? Gelin kardeş, yaklaşamayacak. Lan nerede kaldınız? Adamlar beni yedi bitir. Ben onları yedim. Ya. Oyunu sevdim. Kafasına sıçtım. Geliyorum panda. Ya. Vi. Hoppa. Cıngırt. Bangır. Bulgur ne alaka Çınar? AS geldi bana. Bir S geldi bana. Bir de başka bir şey gelmedi bana. <laughs> Çınar yukarı baksana. Burada değil misin lan sen? Buradasın sanmıştım. Buradayım ben.
Nerede? Ben çantama doğru.
Kimin balonu acaba bu? Bana doğru ilerliyor. Evet evet, bana doğru <laughs> ilerliyor diyorum değil mi?
Geldi. Şu gelmiş. Bak sonra şu gelmiş.
İddialısın. Çınar sus artık. Çınar. Lan kafasını sıçtımın gerizekalı puştu. Çınar ben senin amına koyayım, tamam mı? Allah belanı versin. Oğlum sussana. Ya kafasına sıçtığımın gerizekalısı. Öküz. Lan nereye gidiyorsunuz?
Sen yaşamıyorsun.
Ne?
Yaşamıyorsun sen.
Nasıl diye?
Evet. Sana da aslında yoksun.
Neden?
Bunların hepsi yalan.
Neden?
Çünkü yalan.
Neden?
Çünkü yalan.
Neden?
Çünkü gerizekalısı.
Ya benim karnımdan doğmadım bu arada gerizekalı.
Çınar, ben senin ne olduğunu öğrendim biliyor musun?
Ne?
Sen evlatlıksın Çınar.
Nasıl?
Sen evlatlıksın. <laughs> Ağlamaya gidiyor. <laughs> Bir tane anım aklıma gelmedi ya. Hiç anım aklıma gelmedi. Birkaç tane geldi. Öbür videoda söyleyeceğim ama. Şimdi söylersem gıcık olursunuz bana. Lan bu da adam söylüyor. <laughs> Ben olsam ben de söverdim kendimi. <laughs> Diyorum değil mi? Tabii ki öyle bir şey yok kardeş. Var mı diyeceğim. Yay! Aa, roset kazandım. Bana bir roset gerekmiyor. 100 roset verseniz yine de severim. Hepimiz adamız bu öfke neden ki adam olamazsın?
<laughs> Koş, koş Efe koş. Ananı, bacını. <laughs> Ha? Hepimiz kardeşiz. Bu öfke ne diye yaşamak dururken bu kavga ne diye. Allah kurtarsın. Bu devden kaçınam. <laughs> Yolumu kesti beyler. Nereye gideceğim? İçinden geçerim ben bunu. Aa, içinden geçtim. Nereye gidiyorsun ha? Ay, çıldıracağım ya. Ah ah, bana hız ver. Hız ver bana. Ayol. <laughs> Ya birisi de yere bakmıyor böyle lan. Bu ne? 1x 1x. Sınırsız bu herhalde. Öyle gördüm. Hıa. Hepimiz kardeşiz. Bu öfke ne diye yaşamak dururken. Ah, duyma. Vurmasana gözük oğlum. Yani bu beni dövüyor. <laughs> Aa, doğru yalan, benim bombam vardı. Tamam arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ben bu videonun anasını severiz. Hepimiz kardeşiz. Bu öfke ne diye yaşamak dururken bu kavga ne lan dur. Ne diye. Hadi dostlar. Hepinizi Allah kurtarsın. Ben kaçar. Efe Hero kaçtı. 2 saat sonra bunun anlamsız olduğunu fark etti. Efe Hero evde huzursuzca duruyor. Uykuya daldı. Yine boktan bir gün.